Batı Karadeniz'de yer alan doğa harikası güzel bir sahil kentidir Bartın. Romalılar döneminde Bartın Irmağı'na verilen sular ilahesi veya muhteşem akan su anlamına gelen Partenya'dan alır adını. Yeşille mavinin birbiriyle kaynaştığı Bartın bir tarih buluşmasıdır adeta. Tarihi han ve hamamları, kemerli köprüleri, camileri, mescitleriyle farklı kültür ve renklerin buluştuğu bir medeniyete tanıklık eder. Fatih Sultan Mehmet'in "Lala, acep çeşmi cihan bu mola" diye hayranlığını dile getirdiği Amasra, tarihi dokusu, yeşilin bin bir tonu ve masmavi koylarıyla Bartın'ın bir turizm cennetidir. Çevre illere yakınlığıyla ulaşım problemi olmayan Bartın, bölünmüş yollarıyla ülkemizin kültür merkezi İstanbul'a ve başkentimiz Ankara'ya oldukça yakın mesafededir. İl statüsüne 1991 yılında kavuşan Bartın, ekonomik, sosyal ve kültürel gelişimini Bartın Üniversitesi ile sürdürmektedir. Katılımcı yönetim anlayışıyla fakülteler ve disiplinler arası eğitim, araştırma ve işbirliğini geliştiren, öğrenci merkezli eğitim yapan, örgün ve uzaktan eğitim programlarını çağdaş bilim anlayışına göre etkili ve verimli yürüten, personelinin mesleki gelişimini önemseyen, içinde bulunduğu bölgenin tarım, orman ve turizm yönüyle gelişmesini önceleyen vizyonuyla Bartın Üniversitesi, Bartın ili ve çevresi başta olmak üzere Türkiye'nin ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınmasına katkıda bulunan saygın bir eğitim, bilim ve teknoloji bileşkesidir. Kendini öğrenmeye, araştırmaya ve üretmeye adamış, eleştirel düşünme, iletişim kurma, işbirliği yapma ve sorun çözme becerilerini geliştirmiş akademik kadrosu ve eğitim anlayışıyla çağdaş bir bilim yuvasıdır Bartın Üniversitesi. Çağımızın gerektirdiği bilgi ve teknolojileri üreten, toplumsal, bilimsel ve etik değerlere sahip, ülkemizin geleceğine yön veren bireyler yetiştirmeyi, toplumun yaşam boyu eğitim ve gelişme sürecine katkı sağlamayı kendine hedef edinmiş bir üniversite olan Bartın Üniversitesi, bu hedefler doğrultusunda akademik ve idari kadrosuyla büyümekte ve gelişmektedir her geçen gün.
Öğrenciler kampüs içinde Yurtkur'a bağlı yurt binaları ve sosyal tesislerinde bir ya da üç kişilik odalarda konaklamaktadır. Her odada banyo, lavabo, sıcak su ve internet hizmeti verilmektedir. Sağlık, Kültür ve Spor Dairesi Başkanlığı'na bağlı Sağlık Merkezi, diş hekimi, doktor ve hemşiresiyle tüm akademik personele ve öğrencilere sağlık hizmeti sunmaktadır. Kampüste bulunan FIFA onaylı futbol sahası, spor salonu ve fitness salonu da öğrencilerin en çok rağbet ettiği mekanlar arasındadır. Öğrencilerimiz spor imkanlarından dilediğince yararlanabilmektedirler. Bahar şenlikleri de ayrı bir coşkuyla kutlanır Bartın Üniversitesi'nde. Üniversitemiz, öğrencilerimizin bilimsel ve sosyal yaşamlarını zenginleştirmek amacıyla çeşitli etkinlikler düzenlemekte, sanatçılar, bilim ve kültür insanlarıyla öğrencilerimizi buluşturmaktadır. Bu tür etkinliklerde kuşkusuz en etkin rolü öğrenci kulüpleri üstlenmektedir. Farklı öğrenci kulüplerinde faaliyet gösteren Bartın Üniversitesi öğrencileri, çevre kulübüyle çevre bilincini geliştirirken, kültür ve sanat kulüpleriyle kendilerine artı değer katmakta, bilim ve teknoloji kulübünde bilimsel bilgi alışverişinde bulunurken, politika kulübünde ise bugünün ve yarının sorunlarını konuşarak çağdaş Türkiye'nin politik eksenine katkı sunmaktadırlar. Uluslararası bir üniversite olma yolunda çalışmalarını sürdüren Bartın Üniversitesi'nde isteyen öğrenciler Erasmus ve diğer değişim programlarından yararlanabilmektedirler. Farabi Değişim Programı'yla öğrenci veya öğretim elemanları bir veya iki yarı yıl süresince kendi yükseköğretim kurumları dışındaki bir eğitim kurumunda eğitimlerine devam edebilmektedirler. Mevlana Değişim Programı'yla da yurt içi ve yurt dışında yükseköğretim kurumları arasında öğrenci ve öğretim elemanı değişimini gerçekleştirmektedirler. Üniversite kütüphanesi öğrenciler ve akademik personel için büyük bir imkandır. Zengin kitap, bilimsel, görsel ve işitsel materyalleriyle kütüphane ideal bir çalışma ortamıdır. Üniversitemizin uzaktan eğitim uygulama ve araştırma merkezinde üniversite öğrenimi görmek isteyen gençler, yoğun iş temposundan dolayı üniversiteye gitme imkanı bulamayan çalışanlar ve kişisel gelişim sağlayarak kariyerini ilerletmek isteyenler için eğitim programları düzenlenmektedir. Sürekli Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi, üniversite öğrencileri, kamu, özel kurum ve kuruluşlarında çalışanlar, ev hanımları, nitelikli bir iş ve bir hayat için kendini geliştirmenin gerekli olduğuna inanan her yaştaki insana yönelik mesleki eğitim, beceri kazandırma, dil eğitimi, meslek edindirme, kültür, sanat ve spor eğitim programları düzenlemektedir.
Bartın Üniversitesi kampüsümüz doğayla iç içe bir yaşam merkezidir. Bartın Üniversitesi'nin Yeşil Kampüs anlayışıyla yapılandırılan çevre dostu yeni kampüsü, dinamik bir bilim ve kültür merkezi olarak öğrencilerin, bölgenin ve milletimizin hizmetinde olacaktır. Merkezi Araştırma Laboratuvarımızda bölgedeki sanayi kuruluşlarının talepleriyle analizler yapılacak, böylece üniversite sanayi işbirliği güçlendirilmiş olacaktır. Merkezi Araştırma Laboratuvarı bünyesinde mekanik test işlemleri, malzeme karakterizasyon, numune hazırlama ve kalite kontrol, çevre teknolojisi ile gıda teknolojisi analizleri yapılabilecek, sanayi kuruluşları ve diğer özel kuruluşlarla kamu kuruluşları için araştırma ve uygulama projeleri hazırlanacak, bu kuruluşlara danışmanlık hizmeti verilecektir. Mekanik Test İşlemleri Laboratuvarı bünyesinde yürütülecek projeler kapsamında bölgemiz temel sanayi sektörüne yönelik olarak üretim öncesi ve üretim sırasında ihtiyaç duyulan tüm test ve tasarım işlemleriyle prototip üretimi yapılacak, Çevre Teknolojisi Laboratuvarı'nda bölgenin ve Bartın'ın çevre sorunlarına çözüm aranacaktır. Gıda Teknolojisi Laboratuvarı da sebze yetiştiriciliğiyle seracılığın giderek yaygınlaştığı Bartın ve bölgemiz açısından büyük önem taşıyan bir laboratuvar olacaktır.
Bartın, Batı Karadeniz bölgesinde yer alan en güzel illerimizden birisidir. Doğası ve tabii güzellikleriyle herkesin ilgisini çeken bir şehirdir. Ve özellikle öğrencilerimiz açısından söylüyorum. Rahat edebilecekleri bir sosyal ortamla karşılaşabilirler. Burada güvenlikli bir ortamda, üniversitenin huzurlu, sakin ortamında gerçekten öğrenciliğin tadını çıkara çıkara öğrencilik yıllarını geçirebilirler. Bu da aynı zamanda üniversitemizin sadece bir bölge üniversitesi değil, aynı zamanda üniversite ruhu ve anlayışına uygun bir yapılanma içerisinde gelişmekte olan evrensele doğru yol alan bir üniversite olduğunu gösterir. Bunun yanında biz üniversite yönetim olarak da öğrencilerimize her türlü desteği her zaman vererek onların yanındayız. Onların bütün sorunlarıyla yakından ilgileniyoruz. Bütün öğrencilerimize başarılar, mutluluklar, iyilikler, güzellikler diliyoruz.
4, 3, 2, 1, şimdi!